Prince did sit aside the sea, blushing with his siren. At lengths did they try to agree who'd forfeit their environ.
Aretusa'daki kanlı savaşın ardından Witcher'ın üçüncü sezon yedinci bölümü kadrajını en son Torlara'daki patlamadan önce gördüğümüz Ciri'ye çeviriyor. Dizinin en başından beri Ciri, sahip olduğu Elder kanı sebebiyle kıtaya hükmetmek isteyen herkesin hedefi haline gelmişti. Ve dünyanın kaderinin onun ellerinde olduğunun bilinci savaşçı ruhuna sahip Ciri için bile kolay değil. Bu yüzden Geralt ve Yennefer'ın rehberliğinde yeteneklerini geliştirmeye çalışmaktaydı. Fakat Ciri tamamen kendi düşünceleriyle baş başa kalırsa ne olur? Bölümün açılışında Torlara'da gerçekleşen büyü patlamasının ardından Ciri'nin bir portal ile kızartma tavası olarak da bilinen Korath çölüne düştüğünü görüyoruz. Bu çöl Kuzey Krallıklarının en güneyinde Nilfgaard ve Zerrikania arasında yer almakta ve efsaneye göre kumlarının altında unutulmuş bir ırkın veya soyu tükenmiş bir insan uygarlığının mezarları bulunmakta. Korath çölünde Ciri batıya doğru bir rota belirleyerek bu ıssız ve kurak yerden kaçmaya çalışıyor. Yolda hayatta kalmak için zehirli kertenkeleler dahil bulduğu her böceği yiyerek besleniyor ve bu sırada bizler ara sıra siyahlar içerisinde beliren bir figür görüyoruz. İlerleyen sahnelerde bu figürün de gizemi çözülüyor. Yalnızlık ve ölüm korkusu Ciri'nin içinde sakladığı duygusal çöküntüyü dışa vurmasını sağlıyor ve geçmişinden insanların halüsinasyonlarını görmeye başlıyor. Burada benim dikkatimi çeken ve hoşuma giden şey bu halüsinasyonların hepsinin Ciri'nin bir korkusunu temsil ediyor olması. Örneğin henüz çok küçükken kaybettiği annesi Pavetta, Ciri'nin terk edilme korkusunu temsil eder. Çünkü hala bir parçası Geralt ve Yennefer'ın bir gün onu terk edeceğini düşünmektedir. İkinci olarak Ciri babasını öldürerek isyan başlatan güçlü Prenses Falka'yı görür. Falka onun başarısızlık korkusunu temsil eder ve ona güçlerini benimsemesi konusunda yardımcı olmaya çalışır. Son olarak ise Ciri'nin kıtaları bir araya getirmek için gereken her şeyi yapmadığına dair korkularını temsil eden büyük annesi Calanthe karşımıza çıkıyor. Ben özellikle Ciri'nin kitapta da geçen bu hikayesinin işlenişini beğendim. Yaklaşık kırk kırk beş dakikalık sürenin tamamında araya odağımızı kaybettirecek başka olay sokulmadan Ciri'nin Korath çölündeki bir nevi içsel mücadelesinin anlatılmasına bayıldım. Yalnızca bu da değil, Ciri ve Tek Boynuzlu At'ın hikayesi de bence çok güzeldi. Tek Boynuzlu At'ı Ciri'nin bu yolculuğunda adeta bir rehber ve kısmen de destekçi olarak gördük. İlk karşılaşmalarında Tek Boynuzlu Ciri'yi bir kum yaratığı tarafından kurulan tuzağa karşı uyarırken daha sonrasında da hurma ağaçlarının olduğu alana Ciri'yi yönlendirerek suya ulaşmasını sağlıyor. Korath çölünde günlerce kavrulduktan sonra Ciri ve Tek Boynuz devasa böcek benzeri bir yaratıkla karşılaşıyorlar.
Ciri yaratığı etkisiz hale getirse de at yaralanıyor ve yarası zaman geçtikçe vücuduna doğru yayılmaya başlıyor. Bu anda çöldeki macerası boyunca her umudunu kaybettiğinde olduğu gibi Falka yine beliriyor. Ciri'yi arkadaşını kurtarmak için ateş büyüsünü kullanmaya zorluyor. Başta itiraz etse de Ciri ateş büyüsünü kullanarak tek boynuzluyu iyileştiriyor. Tekrar ayağa kalkan bu nadir yaratık onun ateşinden ve gücünden korkarak kaçıyor. Bunun üzerine Falka en sevdiklerinin bile bir gün tıpkı tek boynuzlu gibi gücünden korkarak Ciri'yi terk edeceğini kulağına fısıldayarak onu manipüle etmeye çalışıyor. Bu anda Ciri gücüyle yapabileceklerini düşünürken Vilgefortz ve Cahir gibi ona zarar veren insanları cezalandırabileceğini düşünür ve bu düşünce onun çok hoşuna gider. Ancak hızla fark eder ki ruhunu ateşe teslim etmek Geralt, Yennefer ve Jaskier'in sonunu getirecektir. Bu umutsuz anda Ciri'nin güçlerimden feragah ediyorum dediğini duyuyoruz. Sonraki sahnede tekrar çölde gözlerini açtığında ise etrafı aradıkları kişiyi bulduklarını söyleyen yabancılarla çevrilidir. Witcher, Geralt'ın olduğu kadar Ciri'nin de hikayesi. Dolayısıyla Ciri'nin kişisel gelişimini konu alan bu bölüme ben tam anlamıyla bayıldım. Çöl sahneleri bir yana bölümün sonunda Jaskier ve Geralt'ın sahneleri de benim çok hoşuma gitti. Oraya da geleceğiz ama ben biraz daha Ciri üzerinde durmak istiyorum. Bu zamana kadar başı her derde girdiğinde onu koruyup kollayan Geralt ve Yennefer'ın yardımları Ciri'nin belki de olması gerektiği potansiyele ulaşamamasını sağlamıştı. İlk defa bu kadar büyük bir tehlikenin içinde hem de kıtanın neredeyse tamamı onun peşindeyken kendini bulması, güçlerini keşfetmesi benim inanılmaz hoşuma gitti. Henüz çok küçükken evini ve ailesini kaybeden bu karakterin terk edilme konusunda ne kadar hassas olduğunun vurgulanması doğru bir seçim olmuş. Koca bir kıtanın yükü onun omuzlarındayken, herkes sırf güç için onun peşindeyken, hiçbir çıkarı olmadan onun yanında olan Geralt, Yennefer ve Jaskier'in varlığı Ciri'nin hayatında önemli bir yere sahip ve onları kaybetmek demek bu noktada kendisini kaybetmek anlamına geliyor. Bunu rahatlıkla söylüyorum çünkü Ciri'nin Korath çölünde vazgeçmeye yakınlaştığı anlarda Geralt ve Yennefer'ın bana ihtiyacı var diyerek yola devam ettiğini gördük. Hiçbir çıkışı olmayan bu çölde neredeyse pes etmenin eşiğine geldiği anlarda onlarla kavuşacağı anın hayalini kurarak ona tutunması bence yine çok tatlı anlardan biriydi. Hazır Jaskier demişken son üç bölümde kendisini özleten Jaskier'i bu bölüm sonunda doğru dürüst bir süre içerisinde görüyoruz. Bölümün başında yerle bir olmuş Aretuza'ya giderek Geralt ve Ciri'yi arayan Jaskier, ölü Redinya muhafızlarının yanında oturan Radovid ile karşılaşıyor. İkilinin konuşması sırasında Radovid'in ikinci savaş başladı dediğini duyuyoruz. Burada Radovid'in bahsettiği savaş Nilfgaard ve Kuzey kıtanın çarpıştığı ikinci Kuzey Savaşı. Ciri'nin kayıp olduğunu ve muhtemelen Nilfgaard tarafından bulunduğunu söyleyen Radovid, Jaskier'e kaçmayı teklif ediyor. Ancak artık ailesi olarak gördüğü Geralt ve Ciri'yi bulmak isteyen Jaskier bu teklifi geri çeviriyor. Geçen sezon Jaskier ve Geralt sahneleri benim için izlemesi en keyifli sahnelerden biriydi. Dolayısıyla bu sezonda bundan mahrum kalmamız beni çok üzmüştü. Neyse ki Jaskier'ın Geralt'ın Brokilon'a tedavi için götürüldüğünü öğrenmesiyle bu ikilinin de kavuşması gerçekleşiyor. Her zaman ayakta ve savaşmaya hazır gördüğü arkadaşını yaralı bir şekilde hareketsiz yattığını gören Jaskier'ın gözyaşlarını tutamadığını görüyoruz. Bu sahne inanılmaz duygusaldı ve bana keşke daha uzun olsaymış dedirtti. Ayrıca yine Brokilon'da Geralt'a kadim dilde beyaz kurt anlamına gelen, büyük ihtimalle doğru telaffuz edemeyeceğim ama ekrana da şu an koyuyor olacağım, Gwen Blight ya da Gwen Blight dediklerini duyduk. İkilinin kavuşmasının ardından Jaskier Geralt'a Nilfgaard'ın Ciri'yi bulmak için tüm köyleri yok etmeye başladığını ve sonunda Ciri'nin yakalanarak Nilfgaard'a götürüldüğünü söylediğini duyduk. Açıkçası ben Ciri'nin çölden bulunup da Nilfgaard'a götürüldüğünü düşünmüyorum. O yüzden üç veya dördüncü bölümde gördüğümüz sahte Ciri'nin burada kullanıldığını ve şu anda kralın yanında olduğunu tahmin ediyorum. Bu şekilde de sahte Ciri'lerin ne için üretildiğini öğrenmiş oluyoruz. Evet, genel olarak ben bölümü çok sevdim. Sizler bölüm hakkında ne düşünüyorsunuz ve eğer henüz son bölümü izlemediyseniz sizce kim Nilfgaard'a doğru götürülüyor? Hepsini yorumlarda konuşalım. Son bölümün incelemesini de yayınlayacağım. O yüzden abone olup bildirimleri açmayı unutmayın diyorum. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Prince did sit aside the sea, blushing with his siren.